Nişanlını böyle camlarda beklemeye alıştırırsan evlenince çok çekersin söyleyeyim.
Yo, Hakkı'ya bakmıyorum. Dalmışım öyle.
Gel hadi bir iki lokma bir şey ye. Her gün her gün poğaça yenmez. Gel sen de bir şeyler zıkkımlan.
Ya kadıncağızı öyle bir çağırıyorsun ki iştah falan bırakmıyorsun anne ya. Gel teyzeciğim gel hadi. Sen yersen ben de yerim.
Günaydın Yeliz.
Günaydın. Çaldırsan çıkardım.
Asiye anneye bir selam vereyim dedim. Günaydın Asiye anne.
Günaydın oğlum.
Günaydın Hatice teyze.
Gel bir şeyler ye hadi.
Yo sağ ol. Servisi bekletiyorum anne. Ayten abla hazırlansın da çıkalım. Günaydın Ayten abla.
Günaydın.
Ben servisteyim o zaman.
Yer misin?
Yok, sağ ol. Sen yeni misin abla?
Evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Makineci misin?
Yok, ortacıyım.
Aa, kız biz nasıl unuttuk?
Neyi?
Arkadaşlar, bugün güzel kız kardeşimin doğum günü.
Ya ne yapıyorsun abla?
Ne be? Yüzün gülsün biraz.
Ya sevmiyorum böyle şeyleri, bilmiyor musun?
Üf, iyi tamam be.
İyi ki doğdun. Kaç yaşında oldun?
25. Kocan ne iş yapıyor?
İnşaatta çalışırken düştü. Felçli, çalışamıyor.
Allah yardımcın olsun abla. Üzüldüm. Benim babam da haçta ölmüş. Oraya gömmüşler. Çocuk var dedin. Ona kim bakıyor?
Kimse. Sabahtan koyuyorum yemeğini. Babasına da o yediriyor.
6 yaşında. Ah yavrum ya. E okul?
Yeliz, ben şunları depoya götüreceğim. Oradan da sigara için arazi olacağım. Bir 5 dakika idare edin beni. Olur mu?
Aldım ben abla.
Yine Hızır gibi yetiştim be Hakkı.
Sadık Usta. Aynı rafa.
Tamam, ben de bunları aldım.